Bu yıl İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yılı.
Yüzyıldır coşkusundan hiçbir şey kaybetmeyen İstiklal Marşı nedir peki?
İstiklal Marşı bağımsızlıktır.
İstiklal Marşı vatandır.
İstiklal Marşı bayraktır.
İstiklal Marşı yüce Türk milletidir.
İstiklal Marşı vatan sevdasıdır.
Bizim için çok büyük bir anlam ifade eden İstiklal Marşımızın ortaya çıkış hikayesini hatırlayalım mı?
Yıl bin dokuz yüz yirmi, aylardan Eylül. Ordumuz yılların getirdiği savaşlardan bitkin düşmüş bir durumda.
Son mücadelesini veriyor, zafer yakındır diyor.
Cephe gerisindeki halk en az cephedekiler kadar canla başla mücadele veriyor.
Bağımsızlığa olan inancımızı pekiştirecek, halkın ve askerin moralini arttıracak bir şey lazım.
Bunun üzerine hemen bir yarışma düzenleniyor.
Vatanın her bir yanından şairler, yazarlar, öğretmenler, askerler, milletvekilleri ve daha niceleri şiir yazmak için çalışmalara başlıyor.
Gelen şiirler arasından milli marş olacak bir şiirin olmadığı anlaşılıyor.
Bu sırada dönemin en güçlü kalemlerinden Mehmet Akif Ersoy'un yarışmaya katılmadığı anlaşılıyordu.
Milli marşı en güzel şekilde sadece Mehmet Akif'in yazabileceği inancı herkeste.
Mehmet Akif de vatan için yapılacak para karşılığı bir şiir yazmayacağını ifade ediyor.
Yarışmaya katılmadığını öğrenen Hamdullah Suphi Bey, Mehmet Akif Ersoy'a mektup yazarak o şiiri kendisinin yazmasını rica etmiştir.
Mektubu eline alan Mehmet Akif şiirini yazmaya başlıyor.
Yazıyor, üzerini karalıyor, tekrar yazıyor. Bazen günlerce bir mısra üzerine düşünüyor Mehmet Akif.
Mehmet Akif bu çalışmaların ardından İstiklal Marşımızı tamamlıyor.
Ve İstiklal Marşımız on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü saat on yedi kırk beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milli Marş olarak kabul ediliyor. Dört kez mecliste okunuyor ve ayakta büyük bir coşkuyla alkışlanıyor.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.